Burada ortak bir günde, güzel bir günde buluşmamızın sevinci içerisindeyiz. Çok teşekkür ederiz böyle bir güne ulaşabildiğimiz için. Şunu ifade etmek istiyorum. Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği olarak biz sözünün kadınıyız sloganıyla yola çıktık. Ve misyonumuzun doğrultusunda da hedeflerimizi gerçekleştirmek için çok çalışan bir ekibiz. Vodafone da aynı şekilde çok çalışan bir ekip olarak birlikte buluşmamız çok sevindirici. Zaten kaçınılmaz da bir sonuçtu bence. Şöyle ki, Kıbrıs'ın Cevherleri projesi bizim hedeflerimizin pek çoğunu içeren, bizim için, derneğimiz için çok değerli bir proje. Çünkü bizim hedeflerimizin en başında adamızın en doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine kadar kadınlarımızın ekonomik hayatlarına, sosyal, psikolojik hayatlarına dokunabilmek, destek verebilmek, kadını güçlendirmek, kadının kadına desteğine örnek olmaktı. Bunun yanında bir hedefimiz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hakkıyla tanıtılmasına katkıda bulunmaktır. Artık biz adamızın güneş, kum gibi özelliklerinin yanında, bu güzel özelliklerinin yanında aynı zamanda varoluş mücadelesi göstermiş, direnmiş, geleneklerine, göreneklerine, kültürüne sahip çıkmış bir toplumun bir ada olduğunu ve doğal güzellikleriyle, tarihi eserleriyle, üniversiteleriyle bir aslında farklı bir değer olduğunu tüm dünyaya, başta Türkiye'ye ve tüm dünyaya duyurmak bizim boynumuzun borcu diye düşünüyoruz derneğimiz olarak. O yüzden Kıbrıs'ın Cevherleri bu bizim hedeflerimizin toparlayan güzel bir proje olduğuna inanıyoruz. Zaten cevher kelimesi bir şeyin özü, bir şeyin mayası, ayakta tutan ve halk arasında anlamı ise iyi yetenekler anlamındadır. İşte bu cevher kelimesi de bu projemize buradan gelmiştir. Çünkü bizim hedefimiz kadınımızı, özellikle kırsal kesimde yaşayan kadınlarımızı, cevherlerimizi, bütün savaş, göç, ekonomik sıkıntılar ve zorluklar karşısında mücadele ederek kültürüne sahip çıkmış, dinine sahip çıkmış, yemeklerimize, el işlerimize sahip çıkmış bu kadınlarımızı Buluşmak, kadınlarımızla buluşmak, onları tanıtmak, onlara destek vermek ve takdir etmektir. Hepimiz biliyoruz ki bir kadına en güzel hediye onu takdir etmektir. İşte biz bu kadınlarımıza bu takdirimizi yaparken aynı zamanda da onların sahip çıktığı kültürümüzü, ki bunlar el sanatlarımız, yemeklerimiz, ürettiklerimiz ve aynı zamanda o bölgenin, ilgili bölgelerin doğasını ve güzelliklerini de aynı anda anlatarak neticede bunu bir tarihe yazmak istiyoruz. Kıbrıs'ın kadını tarihiyle, kültürüyle, adamızın tarihi ve kültürüyle ve güzellikleriyle ve üretimiyle birleşerek bir sentez oluşturmayı hedefliyoruz. Ve bu önce bölge bölge dolaşıp bu bölgedeki kadınlarımızdan ve bölgeden çekimler yaparak, bunları kayda alarak, çekim dediğimizde aslında bunların tarihe yazılmasıdır. Bunu hedefleyerek aynı zamanda da en sonunda oluşturacağımız bölgelerin doğal güzelliklerini, tarihini ve kadını ile birlikte bu çekimlerimizi birleştirip bir belgesel, bir tanıtım filmi haline getirmeyi hedefliyoruz. Bu da yurt dışındaki ziyaretlerimizde veya bizi ziyaret eden kesimlere gösterebileceğimiz Kıbrıs'ı gerçek hakkıyla tanıtan bir film olacağına inanıyoruz. Tabii ki bunu yaparken aynı zamanda bu kırsal kesimdeki kadınlarımızın küçük çaplı veya büyük çaplı yapmış oldukları girişimleri de yine Kıbrıs'ta da tanıtmak ve böylelikle genç girişimcilere de bir örnek oluşturmak, ışık oluşturmaktır hedefimiz. Uzun bir çalışma geçirdik Vodafone ailesiyle birlikte. Sizlerin de bize bu konuda çok katkıları oldu projemizin geliştirilmesinde. Teşekkür ederiz. Yönetim kurulumuz da bu projeye çok asıldı. Özellikle Didem Kaner Hanım'a çabalarından dolayı ayrıca teşekkür etmek isterim. Ve neticede güzel bir proje ortaya çıktı. Bizi Vodafone ailesi olarak desteklediğiniz için, bu projenin ve bizim partnerimiz, sponsorumuz olduğunuz için, destekçimiz olduğunuz için size çok teşekkür ederiz. İnşallah bu projeyle alnımızın akıyla çıktığımız zaman gerçekten Kıbrıs Türk kültürünü, tarihini, kadınını anlatan iyi bir kaynak olacak ve tarihe de böyle geçecek.
İnşallah. İnşallah. Sevgili başkanım, o kadar güzel konuştunuz ki üzerine laf söylemek çok zor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben biraz daha kısa duygularımı paylaşayım istiyorum. Bir defa hoş geldiniz. Çok Güzel bir ortam var. Ben kadınlarımızın gücüne çok inanan bir insanım, iş insanıyım. O yüzden biz hem kültürümüz de öyle, Telsim olarak, Vodafone olarak da bizim iki büyük hassasiyetimiz var. İlki iş dünyasında çalışan kadınlarımızın güçlendirilmesi, desteklenmesi. Diğeri de çeşitlilik, yani iş ortamında çeşitlilik. Bunu hatta kendimize hedef haline getirdik. Hem dünyada Vodafone ülkelerinde hem de Telsim olarak Kıbrıs'ta. Bugün Kıbrıs'ta Telsim'de kadın çalışan oranımız %54. İnşallah daha da yüksek olacak. Yönetimdeki kadın çalışan oranımız %40. Bunu mutlaka ellerin üzerine çıkartacağız. Bütün, bütün hedefimiz bu. Diğer tarafta da şimdi genel olarak baktığımızda tabii birçok projeye aslında adada tanık oluyoruz. Yani çalışan kadınlarımız veya kadınlarımızla ilgili ama bu proje çok özel. Bir defa her şeyden önce Girişimci İş Kadınları Derneğimizin temposunu yakından takip eden bir iş insanı olarak takdirle karşılıyorum. Müthiş proaktif çalışmalar yapıyorsunuz. Biz de Telsim olarak bu çalışmalarda olmak veya bu çalışmalara katkı sağlamak çok istiyoruz. O yüzden bugün böyle bir projeye sizinle birlikte imza attığımız için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz bize bu imkanı tanıdığınız için. Diğer tarafta da projemiz dahilinde üreten iş kadınlarımızın muhteşem projeleri var. Olacak. Bunlara aracılık etmek, tanıklık etmek bence en büyük gurur kaynağımız. Biz iş kadınlarımıza sonuna kadar güveniyoruz. Yanlarındayız. Bu vesileyle siz, başkanım sizin nezdinizde bütün yönetim kurulumuza, dediğiniz gibi en fazla katkı sağlayan Didem Hanım nezdinde bütün yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum. Ve bu projemizin daha nicelerine örnek olmasını diliyorum.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
<clears throat> İnşallah. İnşallah. Teşekkür.